Merhaba arkadaşlar, şimdi size bu yazmaya yaptığım oya modelini anlatacağım. Şu şekilde. Bu şöyle modeli çok kolay ve gösterişli bir model, ağır bir model. Şimdi anlatımına geçelim. Şimdi bunu oyayı yapmak için bir tane böyle masır, bir tane sarı masır, bir de alt taban için yeşil masır kullanacağım. Öncelikle ben şöyle bir tane beze ayarladım. Zürafalarını önceden çektim. 4 tane önceden yaptım. Ben aralarına 7 tane yapıyorum. Şimdi 3 tanesini beraber yapacağız. Şöyle bir tane zürafa yapıyorum. Şöyle bir tane zürafa yapıyorum ve ikinci zürafayı da yapıyorum. Ve ikinci zürafaya geri dönüyorum. Şöyle. Çok büyük olmayacak şekilde bir tane pırpır yapıyorum. Yani şu büyüklüklerde yeterli. Şöyle. Bunun tepesine batıyorum, geri dönüyorum. İpimi üste alıyorum. 2 tane doluyorum. Ben hep 2 dolayarak yapıyorum. Şöyle. Ve bu zürafanın içine geri batıyorum. Bu şekilde ben 7'şer tane yapıyorum aralarına. Siz 7, 9, 11 ne kadar aralıklı istiyorsanız o aralarda yapabilirsiniz. Şöyle bir tane daha göstereyim. Bir tane zürafa yapıyorum. Ve ikinci zürafayı da yapıyorum. Şöyle. Ve şöyle geri dönüyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. Küçük, çok büyük olmayacak şekilde. Ne kadar çok küçük değil de ne kadar böyle orta derecede yaparsanız o kadar şık duracaktır. Şöyle sıkılaştırıyorum, tepesine batıyorum. Ortadan dümdüz çekiyorum ve dibine batıyorum.
Şöyle iğnenizle boyutunu ayarlayabilirsiniz aynı seviyede yapmak için. Ve yanındaki zürafaya batıyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. Şöyle 6 oldu. Bir tane daha yapacağım. Şöyle 7 tane oldu. Bakın. Hepsini aynı hizada yapmaya çalıştım. Şimdi 4 tane zürafa yapıyorum. Artık modele başlıyoruz. Şöyle bir. Bu arasında 4 tane zürafa olacak yani. 2, 3, 4. Şimdi bir tane dağ oluşturacağız. Dağımızı yapmak için de şimdi 4 tane zürafa yapacağız. 1, 1, 2, 3 ve 4. Şimdi buraya geri dönüyoruz. 1, 2, 3. İlk yaptığımız zürafaya, dağ için ilk yaptığımız zürafaya geri dönüyoruz. Şöyle ayarlıyoruz ve ipimizi sıkılaştırıyoruz. Sonra buralara yine zürafa yapıyoruz. 1, 2, 3, 3 ve ilk zürafamıza, 3 zürafamıza geri dönüyoruz.
Yani şöyle küçük bir dağımız oluşuyor. Sonra buraya bir tane yuva oluşturuyoruz. Yani ortadaki zürafayı boş bırakıyoruz ve sonuncu zürafaya batıyoruz. 7 tane pırpır sığacak şekilde şöyle bir tane yuva oluşturuyoruz. Ve şöyle geri dönüyoruz zürafa pırpırlarımızı yapmak için. Şöyle ve şöyle yuvamız oluşuyor. Böyle yaparsanız daha kalın olacaktır şeyiniz, yuvanız ve sorun yaşamayacaksınız. Şöyle normal bir şekilde şu şekilde. Yani şu boylarda şöyle göstereyim. Şu boylarda 7 tane pırpır yapıyoruz. Şöyle aynı boyda yapmaya özen gösterin ama ilk kez yapıyorsanız da ufak tefek büyüklükler, kısalıklar olabilir. Sonrasında alışılır. Şöyle 5 tanesini yaptık. Şimdi buraya bir tane şuradaki şu yaprağı oluşturmak için 5.'den ilkine geri dönüyoruz. Şöyle benim ipim bitmek üzere ve keseceğim. Şöyle şurada keseceğim. Bir saniye. Şimdi arkadaşlar ben ipimi taktım. Şöyle en başa geri dönmüştük. Şu ipimi keseyim. Şöyle en başa geri dönmüştük. Buraya ufak bir tane pırpır yapıyoruz en baştakine. Hep bu tarafa gelince pırpır yapacağız ve o şekilde devam edeceğiz. Şu büyüklükte pırpır yeterli. Şöyle. Şu büyüklükte bir pırpır yeterli. Şimdi bu pırpırlarımıza bataraktan 4 tane zürafa oluşturacağız. Şöyle birazcık düzenleyerek sıkıştırın şeylerinizi.
Çok dar da olmasın, çok gevşek de yapmayın zürafalarınızı. Modelin güzel olması için. Şu boyutlar yeterlidir. Şimdi dördüncü zürafamızı yaptık. Ve dördün ilk sırasını, yani ilkinci zürafaya, ilk sıradaki zürafaya geri dönüyoruz. Ve şöyle biraz sola doğru çekerek yapıyoruz. Bir tane daha buraya pırpır yapıyoruz. Biraz öncekiyle yaptığımızın aynısı. Bir alt sıradakiyle aynı boyutlarda zürafa yapıyoruz. Şöyle buraya da 3 tane zürafa oluyor. Bu şekilde azalarak bir dağ gibi oluyor. Şöyle. Ben yapayım geleyim. 5 tane böyle pırpır olacak. Evet arkadaşlar, ben şöyle bir tane zürafa olana kadar yaptım. 4. Şimdi bu son zürafamda geri dönüyorum ve 5. pırpırımı yapıyorum. Şöyle. Ve son pırpırımı da yapıyorum. Şu şekilde. Yani modelimiz şöyle bir model oluyor. Böyle bir yaprağımız oluyor. Şöyle göstereyim. Bu şekilde bir yaprağımız oluyor. Şimdi buradan her zürafaya zürafa yaparak, bakın sonda tepede ipimiz, her zürafaya bir zürafa yaparak aşağıya iniyoruz. Şimdi burada zaten ipimiz, diğer zürafaya batıyoruz. Zürafalarınız çok büyük olmasın. Şöyle belli olmayacak şekilde ipi aşağıya indiriyoruz. Şuradakine batıyoruz. Şöyle. Sonra şuradakine. Ve en sonda şuradaki pırpıra batıyoruz. Şöyle. En son pırpıra battık. Buradan buraya iniyoruz. Böyle hafif büyük bir pırpır, yani biraz öncekine denk bir şekilde pırpır olacak şekilde şöyle, yani şuraya bir tane pırpırmış gibi duracak şekilde pırpır gibi aşağıya iniyoruz. Buraya bir tane daha pırpır yapıyoruz. Çiçeğimizi oturtabilmek için. Şöyle aynı boyutlarda. Yani şununla aynı boyda olacak. Şöyle ayarlıyoruz ve sıkıştırıyoruz. Şimdi buradan da şuraya batıyoruz. Dağın ikinci sırasına. Sonra ipimizi bu şekilde indirerek alt kısmı devam ediyoruz. Şimdi şuraya batıyoruz. Buraya da 4 tane zürafa yapıyoruz. Yani 4 tane zürafa yapıyoruz ve çimen modelimize devam ediyoruz. Şöyle 2 3 4 5. zürafayı yapıyorum. Buraya çimen modelimizi yapmaya başlayacağız. Şöyle geri dönüyoruz. Bu 5. zürafa, geri dönüyoruz. Biraz önceki gibi modelimize devam ediyoruz. Şöyle küçük bir tane pırpır yapıyoruz. Şöyle. Bu şekilde 7 tane aralara yapıyoruz ve modelimiz böyle devam ediyor. Ben şimdi burayı tamamlayayım, size çiçek yapımını göstermek için geleceğim. Evet arkadaşlar, ben şöyle bitirdim yapraklarımı ve geldim. Şimdi size çiçeğinin yapılmasını göstereceğim ve daha net anlayabilmeniz için şöyle sarı ip taktım. Şöyle. Şimdi arkadaşlar şöyle ipimi tutuyorum ve şuradaki pırpıra batacağım. Düzünden yapıyoruz oyamızı. İğnemizi götürüyoruz ve ipin başlangıcı iğnenin altında kalıyor ki ipimiz bu tarafa dönsün. Bu tarafa üstüne atıyoruz ve iki kez doluyoruz. Şöyle ve görüyorsunuz ipimiz bu tarafa döndü. Şimdi bu ipimizi de alarak şöyle bir yuva oluşturuyoruz. Şöyle 12 tane pırpır sığacak şekilde bir tane yuva oluşturuyoruz. Şimdi tersini dönüyoruz ve pırpırlarımızı yapmaya başlıyoruz.
Şöyle şu boyutlarda pırpırımız yeterli olacaktır. Yani şöyle şu boyutlarda pırpırımız yeterli olacaktır. 12 tane böyle pırpır yapacağız. Tersinden yapıyoruz pırpırlarımızı. Modelimiz ön yüzde denk gelsin diye. Şöyle iki tane yaptım. Üçüncüyü de yapayım. Şöyle aynı boya eşitleyin. Ondan sonra şeyinizi sıkma işlemini yapın düğümünüzün. Şöyle ben 3 tane yaptım. Şöyle göstereyim. Diğer geri kalanını da yapıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, ben şöyle 12 tane yaptım. Şimdi düzünü çeviriyoruz ve ilk pırpırımıza batıyoruz. Şöyle ipimizi üste alıyoruz. Şöyle. Ve pırpırlara batarak zürafalarımızı oluşturuyoruz. Şöyle. Normal bir şekilde, ne büyük ne küçük şekilde olacak zürafalarımız. Bu şekilde zürafalarımızı yapıyoruz. Bütün pırpırlarımız bitene kadar. Evet arkadaşlar, ben şöyle bütün zürafaları yaptım. Şimdi ters çeviriyoruz modelimizi ve ilk zürafamıza şöyle göstereyim. Şöyle ilk zürafamıza batıp bir tane zürafa yapıyoruz. Ufak. Çünkü şeyde bu şekilde bir tane zürafa yapıyoruz. Sayımız eksilmesin diye. Sonra diğer zürafalarımıza tekrardan zürafalarımızı yaparak ikinci sırayı oluşturuyoruz. Şöyle devam ediyoruz. Şöyle arkadaşlar, ben 12 tane zürafa yaptım ve düz tarafını çeviriyoruz ve artık üst kısımdaki modelimizi yapacağız. Şimdi ilk zürafaya şöyle batıyoruz. Düğüm atıyoruz.
Şöyle düğüm atıyoruz. Buraya ufak bir tane pırpır yapıyoruz. Çok büyük olmasın. Modelinizin şekli bozuk olur. Şöyle ufacık bir şey. Yani şu boylarda. Şöyle göstereyim. Şu boylarda. Ufak. Ufak bir pırpır yapıyorsunuz ve bunun tepesine batıyorsunuz. Ve buraya tekrardan batıyoruz. Şöyle. Şu şekilde. Yani şu kenardaki modelin aynısını buraya uyguluyoruz. Şimdi şu yanına geçiyoruz zürafayla, ufak bir zürafayla. Şöyle bir tane zürafa yapıyoruz. Pardon, pırpır yapıyoruz. Şöyle çok büyük olmayacak şekilde. Çünkü büyük olursa modeliniz düzgün durmaz. Şöyle tepesine batıyoruz. Ve zürafamıza geri dönüyoruz. Yani sinek kanatları yapıyoruz. Ufak. Şöyle ufaltıyoruz. Aynı boyda olmasına dikkat edin. Yani şöyle buraya 11 tane yapıyoruz. Şöyle devam edelim. Ben üçüncüyü de yapayım sizinle. Şöyle ufak bir tane zürafa. Bir tane ufak pırpır. Şöyle aynı boyda yapmaya özen gösterin. Daha düzenli duruyor. Bir tane tepesine batıyoruz ve aşağıya iniyoruz. Şöyle aynı boyda yapalım. Şimdi ben diğerlerini yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben şöyle 10 tanesini yaptım. Şimdi 11.'yi de beraber yapalım istiyorum çünkü buraya bağlayacağız. Şimdi şöyle o son zürafamıza batıyoruz. Düğüm atıyoruz. Şu şekilde pırpır yapıyoruz. Bir tane küçük aynı şekillerde. Aynı boyda olmasına özen gösterin. Tepesine batıyoruz. Ve zürafanın içine batıyoruz.
Şöyle arkadaşlar. Yani şu şekilde modelimiz bitmiş durumda. Ve modelimizi şöyle ayarlıyoruz ve denk geldiği zürafaya modelimizi sabitliyoruz. Benim şu zürafaya denk geliyor. Şöyle ve iki düğüm atıyoruz. Ben her zaman iki düğümle yapıyorum. Daha şık olduğunu ve daha kalıp gibi durduğunu için. Şöyle yanına bir tane daha atıyorum. Sökülmesin diye. Şöyle. Modelimizi sabitliyoruz ve ipimizi kesiyoruz. Yani modelimiz şu şekilde oldu. Şöyle siyah yazmanın üstünde göstereyim. Şöyle, yani böyle yapıyoruz. Modelimiz böyle oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Daha net göreceksiniz. Şöyle. Ben şimdi diğerini de yapıyorum ve geliyorum. Evet arkadaşlar, ben yaptım. Şöyle modelimiz bu şekilde. Çok şık duran bir model. Şöyle göstereyim. Yazmada da aynı şekilde şöyle duruyor. Çok şık duruyor.